Evet arkadaşlar, aracımızı yükledik. Şimdi İsmail'le ikimiz Maraş'a doğru gidiyoruz. Sağ olsun destek gönderen arkadaşlara binlerce kez razı olsun. Biz de elimizden geldiğince aracımızı doldurduk. Gıda malzemesi, giyim, içecek, aklınıza ne geliyorsa almaya çalıştık elimizden geldiğince. Aracımızı doldurduk. Kendi imkanlarımızı Allah'ın izniyle e, yardıma ihtiyaç duyan kardeşlerimize ulaşmaya çalışacağız. Onlar bu zor durumdayken inanın biz de bu hallerde duramadık. Gerçekten daha İsmail'le ikimiz iki gündür ağzımıza lokma almadık, yemedik. En son olacak gibi değil, gittik valilikten izin aldık. Kendi aracımıza doldurduk inşallah. Ee, şimdi e, Maraş'a doğru yola çıkacağız.
Rabbim herkesin yardımlarını kabul etsin.
Amin. Ee, destek
Bekliyoruz. Desteklerinizi de bekliyoruz arkadaşlar.
destek gönderen, e, para yardımı gönderen arkadaşlara Allah razı olsun. Elimden geldiğince onlara da dönmeye çalıştım. Vallahi söylenecek çok bir şey yok. Ee, ne diyeyim, Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun.
Dilimiz bile tutuldu yani.
Yani artık benim diyeceğim hiçbir şey yok. Ee, oradaki arkadaşlarla konuşuyoruz. Gelen görüntüleri gördükçe bir Müslüman bir insanın e, sıcak yatağında yatabileceğini ben düşünmüyorum. Biz de imkanımız doğrultusunda şimdi oraya doğru, yola doğru çıkıyoruz. İsmail'le kardeşliğimle. Ne diyeyim?
Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
Allah herkes hakkını helal etsin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, deprem bölgesine gidiyoruz. Şu an marketten alışveriş yapıyoruz. Orada ihtiyaçlardan en büyükleri su, gıda malzemesi ve giyecek malzemeleriymiş. Onların alışverişini yapıyoruz. Şimdi birazdan yola çıkacağız.
Attım bir hastane koyalım. Kullanmadım şeyler.
Mazot aradınız mı? Bidon var mıymış?
Ne? Bidonu sordun mu abi?
He? Bidonu sorsana kardeş. Altına şu kağıtlara seriver. Mazot bidonu, mazot.
Abi bidonu evde çoktu ya.
Yukarıda koy. Emrah, suyu yukarıda koyabilirsin. Kardeş zeytin koy. Bunlar hep koyalım.
Kaçlar dursun.
He?
Kaçlar dursun. Oradaki vatandaşlar aç kalmasın.
Bura önemli değil kardeş. Hep doldur orayı. Helva alalım. Helva tok tutar.
Evet. Hem sıcak tutar. Zeytin iştah açar.
Oraya bak. Tamam. Şunda helva da olur kardeş. Paketli helvalar nerede?
Ya şunları atayım.
Heh, at onları. Hep at oraya.
Büyükler de at kardeş.
Bunları kutulayak, ezilmez. Bak hele salam alalım. Hı? Buraya bak. Oraya hep getir. Şunu da. Ha? Orayı da al. Arabaya yanaştır.
Al abi. Al abi. Şey at Akif abi, kutunun şunun içine at.
He? İsmail araba getirsene kardeş bir tane.
Efendim hocam.
Emrah araba getirsene.
Ya kapat şimdi onu zaman.
Emrah.
Getiriyor abi, getiriyor.
Ekmek bulacağız.
Bekle.
Aldığım bıçağı arabaya koydunuz mu?
Hangisini?
Bıçak alabilirim Emrah verdiğimde.
Ben Emrah bıçak demedi abi. Sadece sen bana gözlük verdin.
He?
Ben gözlüğümü koydum. Benim bıçaktan haberim yok abi.
Tamam çek.
Çekiyorum abi. Kası ya ya.
Emrah araba getirdin kardeş.
Getiriyor abi, getiriyor.
Ha?
Abim getiriyor. Bir yerden para gelecek de hesap atıyor.
Ya araba getir araba.
Geliyor geliyor.
Geliyor abi.
Ya bak hele. Çocuk bezi al, çocuk bezi.
Çocuk bezi burada var. Abi burayı komple al abi.
Al.
Komple alıyorum burayı.
Tamam.
Abi burayı komple alıyorum.
Geliyorum İsmail abi. Ben getireyim abi.
Heh, tamam.
Aa burada.
Burada varmış. Şuradaki de burada. Neredeki?
Burayı komple al işte ya.
Tamam orada duvar dibinden alıverin. Yakın yana orada.
Tamam orada da var. Tamam. Boy boy da olabilir ya.
Boy boy olsun zaten. Zaten şey. üç numara, altı numara, dört numara.
Tamam hepsini alalım işte.
Abi. Bunlar hep üç numara abi.
He?
Hep üç numara. Yo dört numara tamam var hepsi.
Karışık karışık.
Karışıkmış abi.
Şey alacağız ya.
İyi neyse, işte ben işlerle uğraşıyoruz ya.
İki tür gönderiyoruz ya. Biraz.
Elimi alayım.
Hmm.
Bu ne? Bu ne yapalım?
O da şu. Ver ben tutayım onu abi. Bırak.
Emrah al şunu.
Kaç numara aldınız abi?
Altı karışık.
Vallahi hepsini oraya aldık ya.
üç altı beş karışık.
Ha. üç ile beş tamam aynen.
altı da var. dört de var.
Şöyle koyalım bunu.
Bunlar bizim arkadaşlar mı?
Bizim bizim.
Bizim mi?
Buna çok güzel bir istif yapmamız lazım işte. Şimdi para gelecek biraz daha.
Tamam, sıkıntı yok.
Gene de arasam mı muhtarı?
Ara.
Bu köylere çalışıyorum ben.
Şey şu pet bardakları da ver başka. Vereyim abi. Sigara var mı? Maalesef abi. Sigara da alalım.
Çerez merez de alsanız mı? Gider mi ki?
Böyle hafiften
Meyve suyu var.
Selamünaleyküm muhtarım.
tok tutacak.
Nerelerdesin?
Tamam oğlum bak. Tamam mı?
İki kişi düzelim abi, burada beklemeyelim.
Ha?
İki kişi düzelim bir yandan.
O arkadaşlar da beş.
Bir de üzeri bizim sıkıntı yok. Yarım saat sonra çıkarız. Değil mi?
Hep al Hüseyin. Var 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 var.
Dur dur.
Heh.
Bunlar.
He, onun üstündekileri al. Şunları al.
Bunlar abi tane paketi komple alalım mı şunları?
Pa- paket yok ki ya.
Ufak mı?
Bunlar çoluğa çocuğa. Burayı hep al.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar, gıda malzemelerini yükledik. Zeytinler, çocuk bezleri, süt, e, su. Şimdi e, giyim alışverişi de yapacağız. Başka ne aldıydık? Unutmayalım. Helva siparişi verdik.
Aynen hemen yapacağız.
İnsanların tok tutması için. Süt bu kadar mı?
Aha. Bir şey.
Tamam.
Bir paylaşımımız var.
Çocuk bezleri var. Zeytin, su, gıda.
Gözleri.
Ekmek bulacağız, ekmek.
Tost ekmekleri var ya aslında.
He, onlardan alacağız.
Şu şeyin numarası yok mu ya?
Çorap aldık. Mont aldık. Kazak aldık. Başka?
İş çamaşırı.
Bir çamaşırı aldık. beş beş poşetleyelim abi ekmekleri. He? Burayı hepsini bana ver abi. Başka kimseye verme. Bazlamalar da ver abi bize. Abi siz ekmeği başka yerden alabilir misiniz kardeşim?
Vallahi abi ben de birkaç yere baktım, bulamadım ya.
He? Ben deprem bölgesine götüreceğim kardeşim. Hepsini ben aldım. Tamam mı? Sen bir başka bir bakkaldan bulabilirsin. Rica ediyorum. Tamam. İşin rast gelsin. Deprem bölgesine gönderdiklerimiz poğaça. Abi meyve suyu da var mı? Tamam, meyve suyu da ayarla abi bize.
Kaç gol oldu?
Abi. Bir kolde yirmi yedi. Sen elli kol ayarla abi.
elli gol. Araba nerede abi?
Araba gelecek abi birazdan, yükleme yapıyor.
Tamam, ben şuraları ayarlayayım.
Evet arkadaşlar, ekmeklerimizi yardım aldığını duyan arkadaş yüz ekmeğin parası da benden dedi. Ona da ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun kardeşim. Allah kabul etsin.
Sağ olsun, var olsun.
Aracımız dolmak üzere arkadaşlar. Şu an ekmek bulduk. Ekmekler alıyoruz. Tüm gıda yardımlarıyla beraber
Dur onu dur ne yapalım biliyor musun? Üstüne koyalım.
Yırtıldı yine.
Tam üstüne koyalım.
yola çıkacağız.
Dur üstüne koyalım. Dur üstüne çadırı onu ört.
Cemil abi, polibandın var mı?
Tam ortala koy. Tamam, bir şey olmaz. Zaten orada açacağız ya. Tamam ha.
Şöyle yapacağız abi.
Ha, ört.
Ha, ekmekleri bak. Bu tarafa koyma. Ekmekleri tam ortaya koy bak.
Ha şuraya.
Onu getir, o elbise zaten. Elbiseye.
Şuraya koyacağım abi. Aşağıda dursun.
Ekmekleri şuraya koy abi, temiz yer.
He.
Ha burası temiz yer.
Eşya, mazot mazot dökülür.
Ver abi.
Tamam işte. Ekmekler yukarıda dursun.
Ben ver abi.
Al onu da.